Selamun aleyküm. Yine yanlış bir yerde başlangıç yaparak oyunumuza geçeceğiz Allah'ın izniyle. Evet, yine Brawl Stars. Çünkü FNAF. <laughs> Bir dakika, FNAF'la alakası yok. Hayır, Brawl Stars'a dönmemiz gerek. Çünkü why not Aşkola? Her neyse, Nurdi Sina'ya dönmeyeceğim. Hemen Brawl Stars'a gireceğim. Gir. Allah'ım, yine konuşmayı unuttuk. Gireceğim. Ya hayır, ben seni nasıl şey yapayım şimdi tablet. Evet, bu arada tabletten kullanıyorum her boku. Her neyse.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Tomar? Amen. Her neyse. Evet, Spray ablamızla ben vs atıyorduk. Şimdiki ablamız veya abimiz lan. Ha. Kim olsun? Kim olsun? Şimdi
Say hello to my little friend.
sanırsam yine Spray ablayla oynamak zorunda kalacağım. Çünkü Spray abla favorim. Bence bugün Penny ablamızı yükseltelim. Sana ne isim verelim ablam? Ne ismi verelim abim, dayım? Lan. <laughs> Ödüllerini... Aa, Daşvan. Aslında Daşvan kostümü olsaydı olabilirdi. Daşvan abla derdik. Ama işte alamıyoruz. Şimdi sana ne bakabiliriz? Ne doyabiliriz? Ne bakabiliriz? Bir dakika. Brock'la ben değiştirmek istiyorum. Kim vardı? Colt mu? Oh shit. Oh shit. Kesinlikle bu dayıyı seçeceğim. Hayır, tabii ki de. Buna 8 bit alırsam 8 byte şey diyeceğim ya. Ne diyeyim, ne diyeyim, ne diyeyim, ne diyeyim, ne. Her neyse, daha buralara gelmedik. Ben niye bir dakika, ben niye buralardayım? Sen kimsin amına?
Bir dakika. 2 gün önce. Lan. Her neyse, bunu önemsemeyeceğim. Bu arada bir dakika, benim niye video kaydedicim yok? Benim video kaydı... Bak burada. Aa, hoş geldin. Şimdi mi geliyorsun salak? Bak niye? Tamam. Tamam, hoş geldin şekerim. Hoş geldin. Evet, şimdi de akşam olduğu için sesim çıkmıyor. Evet. Mükemmel. Severiz. Çünkü niye olmasın? Bir dakika, sen şuraya koyayım. Bu kaç dakika olmuş? 3. Hayır, artık yazıları bile okuyamıyorum. Yaşlandık oğlum, yaşlandık. <laughs> Yaşlanınca da ben daha çok gencim lan. Yeah, senin adın ne olsun ablam? Kimi seçeyim bugün? Sanırsam ablamızı seçeceğiz. Sprey ablamızı, evet. Elmas kapmacaya da pek uygun olmaz diye düşünüyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, bir şey seçmedim. Elmas kapmacayı seçtim mal gibi. Çünkü ben bir malım, niye olmasın değil mi? Evet, şöyle tableti döndürelim.
Does someone here unfollow me?
Bir dakika, şu şarj aletini sökmek istiyorum. Ha tamam. Ne söküyorum lan?
Hashtag I'm so gonna win everything. Time for a
Everything'i gördün, everything, everything. Bak benim ultilerim çok zamlıdır ona göre şeycim.
Update my blog.
Diğer fake şeycim. Sprey ablacım. Ebesinin. Evet. Şuna basbaya zor oldu. Ups. Sayılar mayılar. Lan biz. Ablacım bak biz.
I'm like feeling so attacked right now.
Yabancının malı zannettim. Geberdi. Aa, ana kız değil lan bu. Anasını satayım. Has. Evet, yaşasın, çok yanlış bir yerde ultimi kullandım ve ultim zor oldu şu anda. Bir dakika.
Haters.
Ultime bakarken yürüyemiyorum. Şşş kızım, oynarsan seni öldür. Hangi şerefsiz verdi lan onu? Has. Anas. As. Ebesinin. Ameno. Ölürseniz sizi keserim. Bu dişleri görüyor musunuz mu? Adam olun böyle. Tamam.
Time to update my blog.
Aa evet doğru, benim görevlerim vardı. Tıp tıp. Buldum. Müzikçi abimiz. Evet yaşasın, hiç gelmez olaydı vallahi. <clears throat> Tövbe. Şey. Bilmiyorum. Temizlik. Temizlik neydi lan? Sanırsam şey gösterilen alanı temizleyeceğiz. Daha doğrusu pislikleri. Sen kimsin lan? Kırmızı düğme. He, knockout gibi bir şey. Ne diyorum lan? Evet, müzikçi abimiz ile yollarda düştük iler ananı satayım. Allah belanı versin. Kim öldü? Aa, Colt. Colt Allah ben. Lan. What the fuck? Burada bir düşman. <laughs> Oğlum bir durun. Gevşek. Adam oldu. Ve evet. Bu niye buraya koyuyorsun? Neden burası bak? Neden? Neden burası? Takım yok. What the fuck? Seni alırsam bütün işim bitti, tamam mı? Ha, adam orası bunu alamadım ama neyse. Bir dakika. Hayır onu. Vay bir. <laughs> Bir dakika. Oyuna devam etsem ne olacak lan? Arkadaşlar benim kafama dair alıntılar var. <laughs> Benim kafamda olmayın. What? Bir dakika. Hayır ya, ben doğru edit ekleyemiyordum. Ha bu arada öncekilerde aniden çıkıp gelen kesintiler oldu. Kesintiler dediğim ölümler. Video kendi kendine kapandı. Neymiş efendim? Depolama alanı zortmuş. Neymiş efendim? Ben senin depolama alanını <clears throat> seveyim. Yani what the fuck? Lan bir dakika, daha az önce buradaydın. Saksı abi hile. Oyunda kaybedince herkes hile diyor. Amen o. Lan gerizekalı Jesse, gel yardım et. Şerefsiz, üçü de bana dalıyor. Gel şuraya bir şey yap. Aa sıçtık. Gerizekalı bir oyna oyna. Oyna.
Lan Rosa ne alaka? Ha. Rosa. Neydi lan o? He çiçek bacım. Gerizekalı, can vermiyorum sana ulan. İnadına can vermeyeceğim sana. Kendime ve o adama vereceğim. Şu bula vereceğim. Telefonumu bul bul. Ebesini. Devam et bana. Savaştan bana ne? <clears throat> Devam oynayalım. Kimse mi? Ah bul. Dol dol dol. Oğlum bir şeysi Allah. Gerizekalı. Evet, video bitene kadar büyük ihtimalle bu müzikçi abi Allah belanızı versin paralar. Şimdi ağzımıza sıçtılar. Aa, benim şimdiden ağzıma sıçtılar ki. Ölmem ölmem. Hı hı. Emzi Allah belanı. As. Lan çekil bak. Sana diyeceğim ikide bir. Attım da gitsene gerizekalı. Has. Koru beni Emiz. Sprey yap. Allah belanı versin internet.
Four takedowns left.
Ya sıçtı.
One takedown left.
Tek bir puan kaldı da ben. Adam gibi adam bul be. Mıstır var mı mıstır? Şu anda göreve odaklandım. Bir de kalan kimse mi girmedi? Şerefsizler. Her neyse. Bir dakika orada bakın. Bak gerizekalı bir de kostümü sade katılsaydın ne bok yiyecektin? Şerefsiz. Her neyse dayıma bir şey diyemeyeceğim. Adam duyuyor herhalde. Çok iyi yere at lan. Aga be şey aklıma geldi. Ben eskiden 9 falan küçükken, fazla fazla küçükken tabii. <laughs> Küçükken kaç yaşındaydın diye yorumlar geliyormuş, bir de ağlarım. Şimdi de kesin de diyorum. Gelecek. Lan buraya gelsene. Şerefsiz.
Babamın iş yerinde konakta bir yerde kalıyorduk biz. İşte orada bir tane abi vardı. Gelmişlerdi onlar şey kışın şeye gidiyorlardı. İşte falan filan, siz bunları neyse bilmiyoruz ama neyse. İşte sonra şey oldu. Benim canım sıkıldı. Oradaki genç adam da şey dedi. Hadi gel oyun oynayalım. Bildiğin bir oyun var mı dedi. Brawl Stars dedim. Tutulduk Brawl Stars'a. Allah ne oynadık ne. <laughs> Oh my god. Çık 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 çık. Çıkamıyorum. Allah kahretsin, çıkamıyorum. Her neyse. Sonra Brawl Stars'a tutulduk falan. Baya güzeldi yani o adamla. Eevee'ya gülmemem için bir <laughs> sebep söyleyeyim. Rus. Çok iyi aga. Ebesin. Bekle. Gel Allah belanı geber. Çok yanlış zamanda geber. Bir dakika. Tamam, öğrendim. Eevee'nin atış şeyi bayağı uzunmuş. Bunu öğrendim. Başka bir bok öğrendim. Yok. Bir dakika, benim anlatırken çok fazla nefesim gidiyor. Hayır hayır. Evet evet. Dur bir dakika, bul bekle. Ebesini ben. Bir dakika. La gerizekalı. Tamam adam olun. Tamam mı? Lan gebermediniz mi hala? <laughs> Şey blok kullanacak. Yay, değil mi? Yay. Bu video kaç dakika sürecek? Bir dakika. Bunun yüzünü çok merak ediyorum. Acaba garip bir şey var mı bunun karakterinde? Lan. <laughs> Çık oğlum, çık çık. Suikasti, kurumatayık. Şey vardı ya. Ne? Lan bir yürü git. Şey. Neydi lan onun adı? Grip. Ha, grip. Bak bunu kapatamamışlar. Lan bir dur yerinde. Nerede lan? Ha, bak şurasını kapatamamışlar. Sonra bir daha girelim. Bak burasını da kapatamamışlar boğazını. Ay bir lan bir dur. Lan. Bir dakika, bunu ben mi sadece yeni fark ediyorum? Kafanın üstünde baksana. G G lan. <clears throat> Chess only. I O I Çok güzel zamanda döndü bu arada. Çok iyi. Nani. Abi bir tek Nani bana mı şey geliyor? Isındırtırıyor yani. Sıcak geliyor. Yoksa diğerlerinde de mi? Oğlum. Aa, Grom. Bir ara ben Grom'a şeyin babası diyordum. El Primo'nu. Mal gibi. Mortis var. Bir dakika, bizim savaş yapmamız lazım ama mal gibi karakterlere bakıyoruz. Willow var.
Call me cute.
Willow'u seviyorum aga. Deneyelim mi lan? Sonra alıştırma maçını da deneriz. Hadi bir deneyelim bakalım. Seviyorum ben Willow'u.
Your creeps are my peeps.
FNAF alışkanlığı ya. William dedim. Willow. Bak hala William diyesim var. Oğlum adam iyi bak. 40 40 40 what the fuck? Oha, bu şey değil mi bu arada? 45 binde ulti basıyor bu.
Soul Seeker.
Tek atsa da ultisi pek işe yaramıyor ama bayağı can götürüyor. Hadi şimdi bunun deneme maçında deneyelim. Oh shit. Umarım güzel oynarız. Hadi. <laughs> Doğru bot. Ben niye şaşırdım isimleri görünce?
Pain that I hear?
Yani, ne diyorsun dayı? Bir durun, bir durun, bir durun bak. Bir dur, bir dur, bir dur. Lan bot niye oynamıyor amına?
Had your fun? Back to the ball.
Ultimi kullanacaktım. Niye izin vermiyorsun?
I'm not your bog standard villain.
Salak. Ya sen de konuşup durma. Ay, bir dakika ne? Lan? Bir dakika, benim kontrolüm şaştı ya. Nasıl?
Only I can hear you scream.
Nasıl? Oh. Bir dakika dur. Tekrar ulti açacağım. Bir dur amına. Bir dakika, bir tane düşmanda bunu kullanacağım. Dur bekle, Shelly'de kullan. Shelly buraya gel Shelly.
Çok iyi. Abi düşmanlarını hareket ettirebiliyorsun. Bir dakika, benim hemen William'ı almam lazım. Bak yine William diyorum. Allah. Acaba karşıdaki oyuncu nasıl görüyor? Oğlum bak beni meraklandırtmayın çocuğum, evladım. Bakın olmuyor. Ayıp. Ayıp olmuyor. Şöyle bir dur. Ve bunu kullanamıyorum. Çok iyi. Bir dakika, tek takıldığım şey ulti. Oyun değil. Çok ses olmaya başladı. Bir durun ama. Aga be, keşke kupa kazanabilseydik bundan da iyi yerdi ha. Her neyse, karakter. Bir dakika. Ben burada videoyu kapatıyorum bu müzik abimizle. Bu şipleri Emz'le Poco şipini alalım. <clears throat> Ne yapıyorsanız yapın, Allah Allah, bana ne. Her neyse, burada videoyu kapatıyorum. Ansızın çıkıp gelen kapatılma olmuyor bu videoda. Kendinize iyi bakın. Bye bye.